Umut, var mı bir şeyler?
Var Nermin şefim var. Olmaz mı? Songül Eşmeli.
Eşmeli mi?
Eşmeli oğlum. Evlenince soyadı değişmiş işte.
Ha.
Onun adresini bulduk. Mesaj attım sana.
Tamam.
Songül hakkında bir haber mi var?
Ee, başkomiserim, size de mesaj attım.
Geldi geldi. Nermin hadi şu Songül'le konuşalım.
Başkomiserim, öğle yemeği için benim özel bir durumum vardı. Doruk'la gitseniz
Ne diyor ya, anlamadım ben.
Ben de anlamadım.
Ee, ben geleyim. Siz hiç itiraz etmeden ben söyleyeyim. Benim Rıza ile iletişim kurabilmem için Songül'ü tanımam lazım. Unutmayın, o kadın Rıza'yı açacak anahtar.
Bugün mü buluşacaksınız?
anlatırım gelince. Zafer? Niye buraya kadar geldim ben? Kendim gelirdim. Yalnız bırakmasaydın ya annenleri.
Ben şeyden geldim. Babamın çok acil bir işi çıktı da. Sana da telefonda söyleyemedim.
Olsun canım, ne yapalım. Ama arasaydın da olurdu.
Olsun. Biz baş başa yiyelim mi yemeğimizi?
Annen de mi katılamıyor?
Katılamayacak. Ya, ya onun da son dakika...
Tamam. Tamam Zafer. Biz yine aynı şeyleri konuşacağız. Polis gelin istemiyorlar. Ya biz sözde bunları konuşmuştuk, aşmıştık. Niye sürekli aynı meseleye geri dönüyoruz?
Biraz da senin yüzünden dönüyoruz.
Benim yüzümden mi?
Evet, senin yüzünden. Çünkü inat ediyorsun. Çalışmaya ihtiyacın olmayacak. Paraya pula ihtiyacın olmayacak.
Ya benim zaten paraya ihtiyacım yok Zafer. Benim bana güvenecek, inanacak, beni anlayacak birine ihtiyacım var. Yanımda olup kararlarıma saygı duyacak birine ihtiyacım var.
Ben hep senin yanındayım ya.
Değilsin. Her defasında yanımdaymışsın gibi yapıyorsun. Ben de aptal gibi sana inanıyorum. Ya yeter artık, ben çok sıkıldım. Polisim ben ya. Senin ailenin ya da herhangi birinin bununla ilgili bir sıkıntısı varsa umurumda değil. Anlıyor musun bunu? Kimse için hayatımdan vazgeçmiyorum.
Tamam bak, bunlar ayaküstü konuşulacak konular değil. Gel.
Defol git Zafer.
Nermin.
İyi misin diyeceğim ama...
Değilim Doruk.
Konuşalım istersen.
Beni biraz yalnız bırakabilir misin? Sessizliğe ihtiyacım var. Aptalsın sen ya. Aptalsın, gittin yine inandın.
Bu mümkün değil. Rıza böyle bir şey yapamaz. Yapmaz.
Nasıl bu kadar emin konuşabiliyorsunuz?
Aşık olduğum adamı da tanıyayım, müsaade edin.
Ya aşıksa...
Aşıksınız. Lütfen buyurun siz sorun Şahin Bey.
Aşıksanız niye terk ettiniz o zaman?
Ben de aynı soruyu soracaktım.
Ben çok çaba sarf ettim aslında. Adem dede başımızdayken her şey çok güzeldi. Masal gibiydi. Üf, tamam zorluklar yaşıyorduk doğru ama mutluyduk. Dedesi kaybolduktan sonra Rıza çok değişti. Yani sanki o gitti başka bir adam geldi. Çok çabaladım ama bir yere kadar dayanabildim. Ha yine dayanırdım ama bir keresinde öfke kontrolünü kaybetti ve bana vurdu. İşte o zaman onu terk ettim. Sorunluydu, öfke kontrolü yoktu. Ya Adem dede onun her şeyiydi. Rıza onu öldürmez. Dedesini gözünün önünden ayırmazdı o. Üzerine titrerdi. Kaybı canını çok acıttı, çok. Zaten ondan sonra da tuhaflaştı.
Adem Topçu'nun bir arazisi varmış. O zaman değerliymiş.
Ay siz arazi için Rıza'nın dedesini öldürdüğünü düşünmüyorsunuz değil mi?
Öyle bir şey olabilir mi sizce?
Olamaz. O araziyle ilgilenen başka biri vardı. Sinan. Rıza'nın arkadaşıydı. Emlakçıydı o zamanlar.
Oğlum kafayı mı yedin lan sen? Ne demek dedem istemiyor?
Sinan, kendine gel. Abuk subuk konuşma.
Lan mantar. Adam istediğimiz parayı veriyor diyorum lan.
Anlamıyor musun? Satmıyorum diyor dedem.
Lan senin deden neyi kaçırdığının farkında mı oğlum? Lan yeter lan yeter!
Satmıyorum lan! Lan dedem yaşadığı sürece de satmayacağım lan!
Bu emlakçı Sinan'ı tekrar sorgulamamız lazım.
Ha ha. Tabii. Ee, ben ben organize edeceğim onları ya. Aha. Tabii, tabii. Hiç merak etmeyin. Siz anlaşmayı okey dediğiniz sürece hiçbir sorun olmayacak. Ee, şimdi bir müşterim geldi. Tabii tabii yine konuşuruz. Sağ olun. Sağ olun. İyi günler. Başkomiserim. Hayırdır inşallah. Ev, arsa, villa. Nasıl yardımcı olayım size?
Hoş bulduk, hoş bulduk Sinan. Songül Hanım'la konuştuk.
Rıza'dan haber almış mı?
Yok, almamış.
Allah Allah. Onunla da iletişime geçmediyse.
Belki senin peşindedir yine.
Niye benim peşimde olsun ki? Bizim karşılaşmamız tesadüftü. Yani bunca yıl sonra.
Adem dedenin arazisini sattırmaya çalışmışsın sen.
Evet, yaptım. Adem dedenin iyiliği için. Özel bir bakım evine yatsın, iyi bakılsın diye. Bunun için de para lazımdı. E Rıza'nın da borçları birikmişti.
Adem dedenin ne kadar çok seveni varmış değil mi başkomiserim?
Aynen, aynen.
Vallahi burada gerçekleri söyleyen tek kişi benim başkomiserim.
Hı.
Ya bir gün bu Rıza'ya gittim. Yine bu Adem dede kaçmaya çalışmış. E Rıza da tutmuş adamı dövüyordu ya. Dövüyordu.
Dövüyor muydu?
Evet, dövüyordu.
Bıktım senin ağlamalarından.
Sürekli onun peşinde koşmaktan bıktığını söylüyordu. Adam kendini sakındıkça Rıza üstüne üstüne gitti adam. Songül araya girmeye çalışmış ama Rıza'nın gözü dönmüştü. Yani ben yetişmesem Adem dedeyi Rıza daha fena hırpalayacaktı ya. Hasta lan o adam. Benim içim, içim acıdı ya o adama. İçim acıdı. Yani ben sadece dedim ki Adem dede iyi bakılsın. Onun için iyi bir müşteri buldum. Yoksa benim ne işim olur el alemin arsasıymış, tarlasıymış.
Değil mi? Eyvallah Sinan. Eyvallah. Bir çay içer misiniz de demedim bak, sen kendin götürüyorsun orada.
Başkomiserim, çay baksaydık bir ya.
Bu Rıza'yı bulursak düğüm çözülecek gibi duruyor. Bir bulalım bakalım şunu.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.